Şey.
Sema Hanım hiç benle sakın rahatsız olmayın. Benim hiçbir işim yok.
Ay olur muyum hiç, aşk olsun Aydın, yok.
Ne olur.
Ben anneni çok yormak istemedim.
Yok. Yap yavrum onun şeyini.
Çok güzel bir kahvaltı ettik.
Sana da kahve yapayım mı?
Ben mi?
He.
Yok, ben evde içerim.
Bak Sema Hanım'ın da gözü kanlanmış. 3 doktora gitmiş. Öksürükten de olabilir demiş. Hiç mühim bir şey burun kanım.
Hafif böyle...
Anlattım.
Gözünde kanlanma mı var?
Hayır.
Hayır.
Ha, benim zaman zaman olur geçer hemen.
Bu dedim ya.
Yani hiç o kadar ama geçen gün gözüm kanlandı, 4 ayrı branşa gittim.
Evet, iki kere gittim.
Ha.
Bir 11.7, bire de 11.6 tansiyonum.
Yok yok. Şimdi eğer böyle orada sinüslerde bir enfeksiyon varsa orada bir hafif
Yok canım öyle olsun.
Bir hafif burnumda böyle bir su damlalarım var.
He işte.
kılcallarda bir kanama oluyor, geçiyor.
Ama yine de git.
Sen salatanı.
Anne bu ötüyor, çançanı yapıyorsun.
Bir şeycik olmaz.
Olsun. Çançan ama kahve. Bakışa bak. Ben gidiyorum.
Aa, niye öyle hemen?
Ne yapacağım? İşim var, gücüm var.
Ha, yarına hazırlandın mı?
Akşamüstü gelirim. Ben onları getirdim. Hazırlanıyorum işte.
Ne götüreceksiniz oraya?
Hiç çıplak çekiyorum klibi. Ne götüreceğim anne kıyafetlerimi?
Başka?
O kadar.
İyi. Bavul filan dedin de.
Bavula koyacağım. Nasıl götüreceğim başka?
Tamam.
Kibarsınız. Misafir var ya. Muhatap olmuyor. Konuşmaları bir duysanız nasıl klas. Bu kankisiyle öyle konuşuyor. Şelale sen az yılan değilsin.
Akşam kadınla ben.
O zaman durur yarın.
Ha.
Hiç bu sene balık yok. Hiç balık yemiyoruz. Vallahi hiç adam kaç kere iddiaydı.
Ama somon alacağım anne.
Sen, ben yemem bu somonu biraz
Yağlı ağır geliyor sana.
al sen.
Ama çupra bulmuşlar, çupra güzelmiş.
Ha var mıymış?
Varmış, şimdi bakacağım. Bu hafta.
Aa bak oldu.
Başını okşayacaktım, niye geldin?
Ha.
Gel, gel.
Çok klas konuşmalar, çok klas.
Buraya gel istersen.
Ben müsaadeniz.
Başını niye okşatmıyorsun onu anlamıyorum iyice.
Siz,
Kimin okşat?
Sema Hanım, sizin eczaneniz yok değil mi şu an artık?
Yo, o sorumlu.
Sorumluluğum var.
Ha ama